Selam arkadaşlar. Ee, böyle bir saat falan çektiğim video e, da ben bir şey göstermeyi unutmuşum. Pembe yapmayı göstermiştim biliyorsunuzdur. Ee, pembe belki fark etmişsinizdir, bilmiyorum, birkaç kişi. Şurası da bak böyle şey gözüküyor ama bakın mesela böyle girdiğinizde YouTube mesela böyle. Böyle pembe duruyor birazcık. Belki fark edersiniz, bilmiyorum. Ee, başka şey arkadaşlar. Şöyle yanda ses açma yerleri olur ya. İşte orası böyle, burası da pembe oluyor. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz? İnşallah gözüküyordur. Ee, şimdi ben size birkaç tüyo daha göstereceğim. Heh, bakın bunu büyütürken böyle bunun etrafı da pes pembe. Yani pembe oldu. Bunları genelde neyde kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben birazcık daha küçük kullanıyorum. Bunun bir böyle aynen. Ee, baş... Arkadaşlar Toca Boca'yı herkes biliyordur zaten, burada görüyorsunuz. Pardon. <laughs> Yanlışlıkla girdim. Bir an girdim. Toca Boca'da şimdi e, arkadaşlar hileleri yüklersek e, tablete bir şey oluyor mu? E, ona göre ben hileleri yükleyeceğim ve sizinle birlikte şey yapalım. Hikaye oluşturalım. Size oyun önereyim. Avatar World. Puzzle. Almışken tableti bir sürü oyun önereyim. Şimdi bu çok güzel bir oyun. Şimdi oyun çok güzel. Ben oyunda seyahat edebiliyorsunuz. Yani mesela özellik geldi bakın. Giriyorsun. Ya, ay hep yanlış yere girdim. Bekleyin. Dünyada seyahat ediyorum. Aa, yeni yerler gelmiş. Oha, neresi? Arkadaşlar bir dakika, çok var. Burası yeni gelmiş. Ben daha yeni fark ediyorum. Hı. Şimdi gerçek dünya burası. Şimdi bir oyunda kaç tane ev olabilir? Bir değil. İki değil. Üç değil. Tam dört tane eviniz var. Bu büyük olan bu. Ay pardon, girdim bir girdim. Ay Allah beni ne yapmasın. Bu, bu, bu ve etrafı yeşil olan. Bir de şu. Ama bunda çok fazla eşya var arkadaşlar. Bir bakın. Ve çok tatlı bir ev. Tam aşk kokuşu olan için. Ve bir sürü mağaza var. Abartmıyorum. Bir sürü. Şu mutfağın tatlılığına bakın. Şu neyin tatlılık.
Şimdi ben de daha yeni fark ettim. Sizinle birlikte seyahat edelim. Bir burası var. Biz şehire gidelim. Bu yeni gelmiş herhalde. Şimdi birlikte bakıyoruz. Böyle bir yer gelmiş. Ben de bakın gerçekten ilk defa görüyorum. Gerçekten. Bu kadının güzellik şaka mıdır? Bu kadın yürüsün. İsterseniz Pazu'da da hikaye yapabiliriz. Icardi ve Van'dan Arda. Oha çok iyi. Müge Anlı. Bir dakika. Of çok iyi. Şuraya girelim. Ha, giriliyor. Sinema yeri. Ben sanırım. Bir dakika. Hı. Tek bu olması sıkıntı ama. Ama bayıldım yine. Bayıldım. Çıktı şey. Şimdi <clears throat> devam edelim. Bakalım başka neler var. Çok güzel.
Annem.
Şimdi buraya gezdik. Şuraya girilmiyor. Buraya bakalım bari. Arkadaş, arkadan sesi gelebilir kardeşim. Onun sesi. Ee, böyle yerler varmış. Küpe falan satılıyor. Kolye işte. Artık burası pek şey değil ya. Güzellik bakımı mı? Kızlar anladı sanırım. Acayip iyi bu arada bu ev. Yani bir de çok şey yani bedava her şey. Tamam buradan da çıkalım. Sanırım burası ev. Hem de iki katlı ev. Arkadaşlar davulcu davul çalıyor şu an. Gerçekten dışarıdan davul sesi geliyor. Acayip fazla ses geliyor hatta. O anlık buradaki kadın. Bekleyin eve. Ha birinci kata çıkalım. Biz şu an şeydeymişiz. En alt katta. <laughs> Oy, kapısı var. Kapı var. Kapı var. İlk defa kapı var. Ama hiç oda şey yok ya. Ne diyeyim size? Oda şeyi iyi değil. Ama çok güzel. Tam bundan da çıkalım. Biz en son neye baktık? Eve baktık. Şimdi buna bak. Burası da ev. Oha. Ama bunda şey yok. Ne diyeyim size? Size mobilya yok. Mobilya. Ya of ya. Bence burası böyle havuz gibi bir şey. Bir alt kata inelim. Sanırım bu da iki katlı. Aynen bu da iki katlı. Aa bakın burada şey varmış. Tam bundan da çıkalım. Çıkalım. Çıkılmıyor. Çıktım. Başardık. Şurada bir yer var. Oraya bakalım. Ya gidemiyorum. Ha bu kadar. Şöyle şeyleri var. Benim mesela şeylerim var. Bu baba mesela. Bu anne. Yok. Bu anne. Bu kadar. Aa kedi yapabiliyoruz. Oha kedi yapıyoruz. Hadi hep birlikte kedi yapalım. Bu kediyi, kedi de var, köpek de. Bunu ben yapayım. Sonrasını siz karar verin. Böyle olsun ben. Ay yavru olsun. Hangi renk olabilir? Ben beyaz kedi. Ay bu çok da. Dur bu kötü ya. Gözlerim mavi olsun. Bence çok tatlı oldu. Oha! Oha! Senin tatlılık. Seni yerim ben. Bakın. Pat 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 pat. What the... Sen geç bu ya. Kapalı ablamız. Of yakıyor. Hı. Arkadaşlar şimdi puzzle hikayesi de yapabiliriz. Toca Boca'da, yani Toca Boca'da. Ama eğer ki isterseniz ikisini de birleştirebilirim. Öyle çok iyi. Mesela Toca Boca'da tatile falan gidebilirler. Çok güzel şeyler olur. Böyle filmimiz tutarsa var ya, çok sevinirim ben. Bayılırım ya. Bu ne? Bu ne ya?
Bu ne? Eh. Tamam. Arkadaşlar, mesaj bekliyorum sizden. Bu arada size oyun öneriyorum. Şu oyun. Bakın bu. Bakın bu. Ha bak girdim. Tamam. Oyun çok güzel. Ben de arkadaşım önerdim. Avatar Life de güzel ama çok reklam çıkıyor ya. Size Ibis Paint hilesi göstereceğim ben bugün. Bugün değil de. Dur. Belki bugün. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Goodbye. Goodbye.